Bir yanım arz-ı miri, bir yanım haraciye. Benim çürüdüğüm zindan halkların fideliğidir. Benim gömüldüğüm toprak bin yılların tarlası, yedi iklim, dört bucak, sevda ile sürülen, başağında bin bir çiçek getiren ve kuşların çiçekleri. Gözleri çapak çapak aşiret çocukları, zincirde pusula tutmaz türkülerde söylerler. Benim ellerimin hünerinde yüreği çatal civan, dört bir yanı sevda ile karılmış kınalı fatihadır. Doğan çocuğun altın çığlığı. Benim atmadığım dağda ya gece, ya zulüm, ya esaret. Cehennemden hınç kuşanıp gelirler. Kanlı taşlarında zincirli seher, tan yerinin ağırtısı dönektir. Ve sınır karakolları kaçak çöllerden muhacir halklara derttir, kederdir. Aşiret beylerine intihar, gül yüzlü gelinlere hasrettir. Hasrettir nazlım, hasrettir belalım, hasrettir buruk, çaresiz, uslu hasrettir. Sapı kiraz dalından, çeliği 40 gün 40 gece iliklerinden su yemiş, bilgelerden akıl, ululardan dirayet derlemiş ve aşiret kadınlarından vefa, destanlardan yiğitlik almış eğri ucu Kürt hançer. Dili Urartu, elleri Turuşba'da başak başak açılan, benim atmadığım dağda çiledir, öşürdür ve kelepçedir.
Gül açar, meyve verir dengimiz. Elbet bir türkü de söylerler bizi. Güneş vurdukça açar, zulüm vurdukça düşer. İpe çekildiysek eğer ve şeref üzere kâr, muhabbattan Revandız'a, Cizre'ye ip atıp kin ördüğünden. Benim göğerdiğim toprak halkların isyanındadır. Şeyh Ubeydullah Nehri derler adıma. Kanım acılıdır, çaresizdir, yorgun ve yaralıdır. Ve gözlerimin akı kan akıtır geceye. Ve ellerim büzülmüş, felçe girmiştir. Toprağım kısır, çiçeğim vurgun. Yüreğimde, yüreğimin içinde bir hayın mermidir kölelik. Ne kırlangıç uçar, ne serçe düşer. Bir Osmanlı paşaları divan kurup yargı tutar. Bir de eli kanlı Safevi sultanları idam sehpasına mührümü asar. Selam ederim halkıma. Baş eğip el bağlamasın. Benim çatladığım başak halkların emeğindedir. Açılır gönlümün bağı. Ya zindandan ya zulümden gelirim. Al bellerimi ateşte kavur. Gülümü, goncamı gecede çürüt. Ve zor getir, cefa getir, dayatma getir. Dal ucunda açan tomur penceremde donmasın. Etekleri, etekleri canım ey. Tutuşmuş gelin kızlarım. Zindanda, zulümda döl tutsun benden.
Benim atmadığım dağda ya zulüm, ya öşür, ya esaret. Ubeydullah nehre derler adıma. Acılıdır birinci yanım. İkinci yanım cinayet. Üçüncü yanım zindandır, işkencedir. Dördüncü yanım akıl sır ermez. Göz görür, dil söylemez. Beşinci yanım bebeğimin kaderi. Altıncı yanım bir cehennemdir. Umuttur, sevdadır yedinci yanım. Sekizinci yanım bilinmez. Dokuzuncu yanım kölelikten, 10. yanım ihanettendir. Benim yürüdüğüm sırat, Dicle'de köpük köpük, Fırat'ta mettir, cesirdir. He, Mezopotamya'nın yeşil yüreği. Demiri döve döve, mermeri oya oya, duvarı dele çıka, baharın bereketinde süren filizindedir. Ne güz gelir yaprağımın ucuna, ne kış tutar köklerinin dilini. Benim çürüdüğüm zindan, halkların bir deliğidir.